Macaristan U21 milli takımının teknik direktörlüğünü yapan Zoltan Gera, İstanbul'da gerçekleştirilen Avrupa Ligi kura çekiminin ardından Fenerbahçe'nin duvarı, yıldızlarından vatandaşı Attila Szalai hakkında konuştu. Galiba bu konuşma Fenerbahçelileri çok ilgilendiriyor. Macar futbolunun efsanelerinden Gera, Szalai ile ilgili şu yorumları yaptı. Attila'nın U21'de de hocasıydım ve o dönem takımın da kaptanlığını yaptı. Harika bir karaktere sahip ve çok iyi bir çocuk. Son derece mütevazi. Her gün öğrenmeye devam ediyor. Sadece iyi bir oyuncu değil, aynı zamanda takım içinde son derece pozitif ve çevresine yardımcı olmayı seven bir yapıya sahip. Bu özellikleriyle Premier Lig gibi üst seviye liglerde rahatlıkla oynayabileceğini düşünüyorum. Onun kariyerinde çok iyi bir yolda olduğunu düşünüyorum. Onun geleceğiyle ilgili birçok transfer haberi yapılıyor. Onun her an rekabete hazır olduğuna inanıyor ve her an büyük bir takıma transfer olabileceğini tahmin ediyorum ve bunları söylüyor. Galiba Attila Szalai de gidiyor. Bu arada transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, stoper mevkiine yapılacak takviye için Attila Szalai'nin durumunun netleşmesini bekliyor. Macar futbolcunun astronomik bir bonservis bedeliyle satılması yüksek ihtimal olarak görülüyor. En ciddi talibi ise Sarı lacivertlerin kapısını 17 milyon euro artı bonuslarla çalan Zenit. West Ham'ın önerisi ise 16 milyon euro civarında. Peki Szalai'nin yerine kim gelecek? Szalai'nin yerine sağ stoper almayı planlayan Sarı lacivertli kurmaylar listenin başına Serie A'nın en iyisi, en çok top kapan, en sık ikili mücadeleyi kazanan Udinese'den Rodrigo Becao'yu yazdı. Yapılan ilk temaslarda İtalyan ekibi 10 milyon euro bonservis bedeli artı bonus talebinde bulundu. Fenerbahçe bunu hemen vermeli. Çünkü çok iyi bir topçu. Fenerbahçe ise bu transferi makul bir rakam karşılığında bitirmeyi planlıyor. Umarız en kısa sürede bitirir. Lugano'ya benzeyen bir yapısı var Becao'nun.